Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS İpek Makarons TV'ye. Ben LPS İpek Makarons TV'den Pundik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar paket açıyoruz. Blackpink paketi. Göstereyim. Göstereyim bakın. Şurada da Blackpink yazıyor. Şurada da Blackpink'in isimli karakterlerin isimleri yazıyor arkadaşlar. Ben okuyayım size arkadaşlar. Rose, Lisa, Jisoo, Jine. Bunları açacağız arkadaşlar. Ben gidiyorum. LPS İpek Makarons TV'ye bağlanıyoruz. Fiu. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi keseceğiz bu makasla arkadaşlar. Bir şey var şurada. Arkadaşlar ben açıp geleyim. Ama durun. Bence şu çıkacak. Bu çıkacak. Blackpink. Hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. İçi böyle gözüküyor ama siz göremiyorsunuz. Aa. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Ben bunları çıkartıp geleyim. Çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar odamdayım ben. Şöyle. Kamerayı şöyle getirdim. Şimdi ilk olarak şu böyle bir sticker'ımız var arkadaşlar. Bu çok güzel. Bir tane de böyle sticker'ımız var. Çok tatlı. Disco. Bir tane de böyle bir lolümüz var. Bu çok tatlıymış arkadaşlar. Ama en güzeli arkadaşlar, durun bakalım. Dur, nerede o? En güzeli bu bence. Güzel mi? Bir de bu var. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bu bana çıktı mı hatırlamıyorum. Bir de bu var. Bunu sevmedim ben arkadaşlar. Birisine hediye edebilirim. Çekiliş yapıp.
Böyle arkadaşlar. Stickerlarımızı çekip paketlerimize geçelim.
Kangurular var ya. Dolapta.
Bu en büyüğü arkadaşlar. O yüzden en son açacağız. En küçüğünden başlayacağım arkadaşlar. En küçüğü bu arkadaşlar. Orta. Orta. Küçük orta. Küçük orta. En küçük orta. Orta. Küçük ve en küçük. Arkadaşlar ben en küçükten başlıyorum. Bundan. Bakalım ne çıkacak.
Gözleri şuraya.
İnşallah kesmem arkadaşlar. Çok dikkatlice açtım. Aa arkadaşlar. Böyle bir toka çıktı arkadaşlar. Ben yaptım ya. Vallahi içinde ne olduğunu unutmuştum arkadaşlar. Bu var. Çok tatlı. En küçükten bu çıktı. Ben yaptım ama bazılarını da unuttum arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Çok dikkatli olmam lazım. İçinde çok sert bir şey var. Yırttım arkadaşlar azıcık. Aa, Rosa çıktı. Böyle Rosa. Bundan da böyle çıktı. Şimdi de bunu açıyoruz arkadaşlar. İnşallah
Ne?
kesmem dediğim gibi.
Bunlar da ütü koyalım, bunu sadece
Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Kumanda çıktı arkadaşlar. Kumandanın ne işi var diyeceğim. İçinde bir şey daha var. Çok dibe koymuşum ya. Bir tane kumanda çıktı içinden. Neyse yırtacağız artık. Bir tane de şöyle silgi çıktı arkadaşlar. Ay düşüyordu. Şimdi bunu açacağız. Bir yandan da iş yapıyorlar annemle babam.
Hı. Şöyle açmaya deniyorum arkadaşlar şu an. İnşallah kesmemişimdir ya. <gasps> Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Bakacağım şu an. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın telefon çıktı. Hem de iPhone. Hem de kalemi var. Durun çıkartayım size.
Şöyle. Boyu yüksek ya.
Kapalı.
Kapalı. Şöyle. Şu kadar.
Çok zor çıkıyor arkadaşlar.
Yeşil sol olan.
O kadar küçük yapmışım ki. Heh, çıkarttım arkadaşlar. Şöyle de bir kalemi var incecik.
Koy istersen.
Şöyle arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz.
Tamam.
Kumanda ne alaka ben onu anlamadım arkadaşlar.
Ondan sonra fırlatırsan.
Niye kumanda yapmışım anlamadım.
Onu alamam yani unuturum üstüne koyarım.
Neyse bu böyle kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz.
Şöyle koyalım da ağzı açılmaz. Değil mi?
Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Aa! Arkadaşlar. Bu ne? Bildiğiniz ağır değil mi? Bakın içinde ne var. Hem de çıkıyor. Apache.
Sen de bir tane daha var, getireyim bari.
Ha?
Bir tane daha alalım.
Şöyle arkadaşlar çok güzel yapmışım.
Nerede ama?
Bunu da şöyle koyacağız. Şimdi buna ortaya geçiyoruz.
Şey. Oraya koyacağımız şey kutusu var mı? Oyuncak kutusu.
Sanki ben bunun ne olduğunu biliyorum ama sanki bu
Şey güzel.
Oyuncak.
başka bir şeydi.
Bezler arkada kaldı. Önü şeyler var.
Şey değil mi?
Yo arkadaşlar yanlış bilmişim.
O zaten şey.
Zaten ne düşündüğümüzü bilmiyorsunuz ki.
Yüksek katlı kutular var ya, onun salıncakta kutular koymuşlar.
<laughs> Ay ben bunu nasıl sığdırmışım ya? Arkadaşlar televizyon çıktı. Demek ki bununla buymuş.
Çok değişik arkadaşlar. Aynı pakete koysam iyiymiş. Şimdi sonuncusuna geçiyoruz. En büyük. Neredeyse tablet kadar arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım şaka. Tabletim daha büyük. Çok değişik konuştum arkadaşlar. Şaka yaptım şaka. Erkek gibi konuşmadım mı? Arkadaşlar içi boş mu bunun? Arkadaşlar koca paketin içinden boş paket çıktı. Nasıl koymam ya ben? Allah Allah. Arkadaşlar kalem de yapmıştım ama koymamışım. Neyse arkadaşlar. Herhalde kaybettim, bilmiyorum. Ya da düşürdüm mü? Nerede ya? Allah Allah. Açtım, içinden boş çıktı arkadaşlar ya. Şöyle çekelim arkadaşlar. Masam çok şey oldu. Böyle dağıldı. O yüzden ben bunları... Aa, bant buldu annem. Bant. Bir yandan da paket yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kenara koyalım şu küçükleri. Blackpink in Love. Aa! Stickerlar düştü yere. Ay arkadaşlar benim masam çok değişik oldu. Neyse. Ay ne oldu ya? Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Masam şöyle arkadaşlar. Burada da rafım var. Aslında göstermeyecektim ama göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada da sepetim var. Burası benim odam yani. Burada Barbie evi var. Kılıfım nasıl? Kedili arkadaşlar bakın. Çok tatlı bence. Burada da benim dolabım var. Bir de öbür tarafı açalım. Arkadaşlar bunun içinde ne var diye sorarsanız. Bilet var arkadaşlar. Ne bileti diye sorarsanız arkadaşlar.
Şey. Enjoy'daki işte anladınız arkadaşlar. Ben bugün konuşamıyorum. Burası da böyle. Kıyafetlerim, kış kıyafetlerim falan var. Şurada da yazlık var. Burayı zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar azıcık update'liyim arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Taşlar taktım. Evet. Arkadaşlar tableti şöyle koyacağım. Çünkü beraber oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ay. Hı. Gözüküyor mu? Bence gözüküyor. Evet. Ya. Barbie, Barbie, bas Barbie. Barbie görmüyorsunuz arkadaşlar maalesef. Azıcık daha böyle yapsak gözükür mü? Arkadaşlar neyse şöyle azıcık şöyle gitsin. Nasıl böyle, iyi mi? Ay kapansana. Neyse şunu sıkarsam belki iş görür. Ben şuraya atayım şunu. Bakayım şimdi kapanıyor mu? Kapanmıyor. İpek'i çağırayım bari. İpek gelsene buraya. Geliyorum. Geldim, ne oldu? Burayı kapatamıyorum. Tamam, bakalım ne varmış. Barbie sen şöyle bagaja git. Bakalım bize arkadaşlarla bakalım.
Nasıl bilir adını? Osman diyorum.
Oha. Barbie'cim niye katlamadan koydun ya? Arkadaşlar bu kadar tatile gideceğim diye bu kadar şey koymuş arkadaşlar. Tamam, ben bunları katlayıp koyayım ya. Ay çok güzelmiş. <laughs> Şöyle. Hop. Katladım arkadaşlar. Bence Barbie katlamalı diyenler
Yani aslında kullanmasa bir şey yok. Bir alacağız.
like atsın. Bunu da katlayalım. Elbiselerin çok güzel Barbie. Hop, hop ve hop.
Gördün mü?
Şimdi böyle bir elbise var. Bunu nereden giyeceksin abi? Barbie. Abi diyorum ya. Bunu nerede giyeceğim Barbie? Onu partilerde giyeceğim.
Samsung'un oraya kapattı.
Neyse. Bunu şöyle küçükleri şöyle yaparsak, bunu da böyle yaparsak, küçükleri de şöyle koyarsak iyi oldu bence. Bence kapanır diye düşünüyorum. Chelsea'nin bile eteğini var arkadaşlar. Şuraya da sıkıştıralım şunları.
Bu da dışarı çıkıyor. Tamam, şöyle. İyiymiş öyle.
Kaç tane var ya Chelsea'nin eteği? Bayağı çok var aslında da evde. Bir yola çıkacağım diye bu kadar. Kıyafet koymaz Barbie. Bak bir tane de valizin olmalı lazım. Değil mi arkadaşlar? Ay. Gerçekten burası çok kötü oldu. Çok kötü katladım arkadaşlar ya.
İyi bir marka.
Hop hop. Aa, çok güzelmiş.
Şöyle.
Şöyle azıcık itelim. Şunu da şöyle yapalım. Bence kapanacak Barbie.
Gerçek
Şöyle eteği, siyah beyaz eteği varmış arkadaşlar. Çok güzel. Beşiktaşlı. Beşiktaşlı olanlar abone olsun.
Ha, oraya istedim yani.
Bakalım kaç kişi olacak.
GTA 5 GTA.
Arkadaşlar ben yeni gelenler varsa ben iyi birisiyim. Hiç küfür etmedim. Yani <laughs> abone olabilirsiniz yeni gelenler için. Arkadaşlar yine böyle abartılı bir şey. Abartılı.
Ha, bu biraz GTA 5'i böyle oturtması iyi ya.
Bunları da giyeceğim Barbie. Ben onu normal gezilerde giyeceğim. Gezilerde bu mu giyilir arkadaşlar, yoksa bir tane bir tayt alıp mı giyilir?
GTA 5'e böyle yükle yükle bitmiyor.
Neyse.
Onun ikisi.
Bence bunu buraya koyarsak kapanmayacak arkadaşlar.
Ya insan
Kapandı. Bunu da bir şöyle bakın.
ne oluyor değil mi?
Kapansana. Kapanmıyor, bu kadar kapanıyor. O kadar çok koymuşsun gibi. Şöyle şuraya koyayım diyorum. Bence iyi.
Ya.
Aa, arabada bilye mi olur? Var bir bilye buldum. Aa, bir de bunu unutmuşuz. Neyse bunu da şuraya koyalım.
Bunları alsaydın.
Tamam, araban hazır Barbie'cim. Gidebilirsin tatiline. Tamam. Şöyle. Hadi görüşürüz. Oo.
Tamam tamam.
Barbie dur. Efendim.
Biraz daha şey getireceğim.
Efendim İpek.
Ne? Atalım bunları ya.
Sence bir şey unutmadın mı?
<laughs> Nasıl olacak? Telefonlar nerede?
Ne unuttun? Yolda acıkırsan. Yolda acıkırsan
Neyse sana.
yemekler, susarsan sular.
Yeter.
Unutmadın mı?
Nasıl acı bu?
Aa evet. Yiyecek. Bir tane mısır koyuyorum.
Hadi yemek yemeye gidelim ya.
Şöyle. Bir tane de donut koyuyorum. Şöyle. Bir tane de dondurma koyuyorum. Bunu hemen yemelisin Barbie. Şöyle koyuyorum. İnşallah arabaya bulaştırmazsın. Peynir. Bir tane de su.
Telefon duruyor ya.
Şöyle su arkadaşlar.
Duruyor mu aslında?
Milk yazıyor arkadaşlar ama ben bunu süt olarak kullanmıyorum.
Bunları yani.
Tamam. Arkadaşlar Barbie gidebilir değil mi? Evet, dediğiniz gibi güzel gibiyim. O yüzden gidebilirsin Barbie. Teşekkür ederim. Oo. Oo. Evet arkadaşlar, bu oyunu da oynadık. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Ay şunu şöyle çekeyim kaykayı. Aa, yere düşmüş. Ay tablet düşüyordu.